Otomobil üreticileri yaşlanmaya başladıkça birçoğunun uzun zamandır vazgeçemedikleri özellikleri belirmeye başlıyor. Motoru arkada olmayan bir Porsche 911 düşünülemediği gibi üzeri açılmayan bir Mazda MX-5 de bu araca hakaret gibi algılanabiliyor. Bazı otomobillerde var ki yılların değiştiremediği gelenekleri bir çırpıda silip süpürüyor. İşte markalarının geleneklerini iyi veya kötü yönde değiştirmiş olan 10 otomobil modeli. Göz kamaştırıcı spor otomobilleriyle ünlenen İngiliz üreticinin minik şehirlisi Cygnet aslında makyajlı bir Toyota iQ. Aston Martin tarafından boyanan gövde ve bir DB9'da kullanılan miktarda deri döşemeye sahip olan aracın fiyatı aynı temelleri paylaştığı Toyota'nın iki katından fazlaydı. Üretimi 2013 yılında sonlandırılan Cygnet'i satın alabilmek için diğer Aston Martin modellerinden bir tanesini sipariş etmiş olmanız gerekiyordu. 98 beygir güce ve CVT şanzıman opsiyonuna sahip olan otomobilin çok hızlı olmadığıysa barizdi. Quattro isimli alt firmasıyla birçok efsanevi otomobile imza atan Audi, yüksek performanslı otomobillerinde uzun zamandır dört tekerlekten çekiş sistemi kullanıyor. Bu sistemin kullanılmasındaki nedenlerden bir tanesi de markanın iki çeker araçlarının tamamının önden çekişli olması. En azından süper otomobil R8'in ikinci nesline kadar durum böyleydi. 2017 yılında tanıtılan ve 999 örneği üretilecek olan V10 motorlu bu R8 arkadan itiş sistemine sahip. Bu sayede ağırlığı 50 kilogram azaltılan otomobil 540 beygir gücünde. Alman üreticilerden devam ettiğimiz listemizde sıra BMW'ye geldi. Arkasını savurmakta usta olan arkadan itişli modelleriyle ünlenen firmanın bazı modellerinde dört tekerlekten çekiş sistemi de kullanılmış olsa da 2014 yılında ortaya çıkan 2 serisi Active Tourer ve Grand Tourer ikilisiyle işler değişti. Zamanla X1 ve X2'ye de ulaşan önden çekiş sistemi yeni nesil 1 serisinde de bizlerle olacak.
Yüksek devir çevirebilen 8 ve 12 silindirli motorlarla hibrit araçlar çok uzakmış gibi görünebilir. Hatta uzun süre Ferrari'nin de görüşü bu şekildeydi. İtalyan süper spor otomobil üreticisinin fikri LaFerrari ile birlikte değişti. Kullanılan elektrik motoru sayesinde gaz pedalına ilk basıldığında yüksek tork üretebilen otomobilin yaklaşık 1000 beygirlik gücü arka tekerleklere aktarılmaya devam ediyor. Ferrari'nin ilk hibrit modeli olan LaFerrari'nin son hibrit olmayacağı da kesin. Ana firmanın Ford olduğu zamanlardan kalma bir otomobil olan X-Type, Jaguar tarihinde birçok değişikliği temsil ediyor. O zamana kadar büyük sedan ve iki kapılı araçlarla kendisinden söz ettiren İngiliz markanın küçük sayılabilecek aile otomobili X-Type aynı zamanda station wagon gövde seçeneğine de sahipti. Ford Mondeo temelli araçta turbo dizel motor ve önden çekiş seçenekleri de mevcuttu. Markaya yabancı olan bu kadar özelliğin tek bir modelde buluşması ise herkesi şaşırtmıştı. Herkesin SUV üretmeye başladığı günümüzde aslında sürpriz olmaması gerekse de Lamborghini gibi köklerine bağlı üreticilerden bir tanesinin bu segmentte temsil edilmesi yine de ilginç. Aslında ilk olarak 80'li yıllarda ordu kullanımı için düşünülen ve 12 silindirli bir motorla donatılan LM002 gibi yerden yüksek bir model üreten İtalyan markanın Urus'u bir başka özelliğiyle de öne çıkıyor. Turbo beslemeli motorlardan uzak duran üreticinin bu parçalardan iki taneyle birden donattığı araç 650 beygir güç üretebiliyor. Mercedes'in küçük Roadster modeli SLK, açılabilir metal tavanıyla birçok otomobil severin gönlünde taht kurmayı başarmıştı. Günümüzdekinin aksine zamanında çok popüler olan dizel motorlar da haliyle bu aracın kaputu altında yer bulmuştu. Bu sayede ilk seri üretim dizel Roadster modelini üreten Alman firmanın ilk dizel AMG modelleri ise C30 AMG logosu taşıyan 3, 4 ve 5 kapılı üyeleriydi.
Aslında markanın ilk SUV modeli olan Cayenne ve 4 silindirli motorlara dönüşü simgeleyen 718 serisini unutmasak da Porsche için en önemli dönüm noktasını Panamera olarak belirledik. Firmanın ilk 5 kapılı modeli tanıtıldığında kamuoyunda şüpheler uyandırmış olsa da ulaştığı satış başarısı bu şüpheleri silmeye yetiyor. Bu model aynı zamanda markanın ilk station wagon gövdeye sahip seçeneği ve hem dizel hem de hibrit motorlarla donatılan ilk aracı. Outback'e ilk baktığımızda bu listede neden bulunduğunu anlamak zor. Sonuçta Subaru'nun bu görünüme sahip birçok otomobili bulunuyor. Aracın farkı ise kaputu altında yatıyor. Legacy ile birlikte dizel motorla donatılan ilk Subaru modeli olan Outback'te kullanılan ünite aynı zamanda Boxer dizilime sahip olduğundan güncel otomobil modelleri arasında da bir ilk. Şu sıralar dizel motorların popülerliği düşüşte olsa da bu ünite sayesinde özellikle Avrupa pazarında Japon markanın bilinirliği çok daha geniş bir kitleye yayılmıştı. Listemizin sonunda en güncel modellerimizden bir tanesi bulunuyor. Volkswagen'in satış rekorları kıran modeli Golf, ailelerin olduğu kadar hızlı yaşamak isteyenlerin de gözdesi. Özellikle GTI ailesiyle bu yolda çok kilometre kat eden Golf'ün en büyük eksikliği ise station wagon seçeneklerinde çok güçlü motorlar sunmamasıydı. GTI logosunu varyant seçenekleri için kullanmayan Volkswagen, onun yerine GTD ve R armalı modellerinin büyük bagajlı seçeneklerini tanıttı. 4 tekerlekten çekişli Golf R Variant 310 beygir gücünü 605 litre hacimli bagajı ile birleştirip bir taşla iki kuş vurmayı başarmış. Listemizi nasıl buldunuz? Sizin aklınıza markalarının geleneklerini değiştirmiş başka modeller geliyor mu? Cevabınız evetse yorumlarınızı aşağıda bizlerle paylaşabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi videomuzu beğenip paylaşmayı, ayrıca kanalımıza abone olup zil ikonuna tıklamayı unutmayın. İyi sürüşler.